Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Uzun bir zamandan beri görüşemiyoruz. Yaklaşık 5 hafta oldu video paylaşamıyorum. Bundan 5 hafta öncesi ben bayağı bir rahatsızlandım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki videolarımda hep dile getirdim rahatsızlığım var diye hapları kullanıyordum. O rahatsızlığım her geçen gün daha da ilerledi. En son artık dur dedi. Hastaneye gitmek zorunda kaldım. Yaklaşık şu an 5 haftadır evdeyim. Bu 5 haftanın ilk 4 haftası benim için çok ağır bir süreçti. Yataktan kalkamıyorum. Çok ağır baş dönmelerim ve ağır ilaçlar kullanmaya başlamıştım. Şimdi doktor raporlarını bekliyorum arkadaşlar. Bugün 5. ayın 9'u günlerden Perşembe. Haftaya hastanede randevum var. Hastanede karar verecekler. Ameliyat olabilirim ya da olmayabilirim diye artık Allah'ın izniyle göreceğiz. Eğer bir an önce süreci atlatırsam işime tekrardan geri dönmek istiyorum. Yaklaşık 4 gündür iyiyim. Kendimi iyi hissediyorum. Bundan işte 3 gün öncesi, 2-3 gün öncesi şirkete gittim, iş yerine. Patronla ve arkadaşlarımla orada biraz oturdum, kahve içtim ve aracımı gördüm. Aracım hala orada 5 haftadır kimse kullanmıyor. Patronum kimseye vermiyor aracı. Ben de bu süreçte evdeyken bana sorulan ve akıllarda takılan bir konuyu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Avrupa'da KOD 95 büyük bir sorun. Avrupa'ya tırcılık yapmaya gelen tır şoförlerinin en büyük yaşadığı sorun. Kod 95'i ben sizlere elimden geldiği kadar, hani dilimin döndüğü kadar kısa öz de olsa biraz anlatmaya çalışacağım. İçeriliği ne olduğu, anlamı ne anlama geldiğini, ne içerikleri olduğunu, yani bunları hep birlikte bu sınav süreçleri olsun, hepsini videolu, fotoğraflı bir şekilde sizlere paylaşacağım. Ve bu video yardımcı olursa sizlere çok mutlu olurum. İnşallah da olur. Ben şu an sizlere Belçika ülkesinin kanunlarından örnekler vereceğim. Avrupa'da çoğu ülkelerde kanunlar aynıdır arkadaşlar. Hemen hemen benzerdir. Ben sizlere Belçika ve yaklaşık Hollanda üzerinden vereceğim kuralları. Bilginiz olsun. Fazla lafı uzatmadan hemen konuya geçelim. Konumuz arkadaşlar ehliyet süreci. Ehliyet süreciyle KOD 95 süreci. KOD 95'i alırken bunun C ehliyetini alırken KOD 95'i de yanında alıyorsunuz arkadaşlar. Bu C ehliyeti 7,5 tonluk kamyonlardır. Bunun sınavına girerken KOD 95 de onun yanında veriyorlar. Birlikte alıyorsunuz. Ve bu süreci sizlere elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Hemen videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mevzumuza girmeden önce bu konuyu da paylaşmak istedim öncelikle. KOD 95 sahibi olduktan sonra KOD 95'iniz 5 sene geçerlidir arkadaşlar. Her 5 senede bir tazelemeniz gerekiyor. 35 saatlik sınav kurslara gidiyorsunuz. Bunun sonunda sınav yok. Sadece kursa gidiyorsunuz. Bir öğretmen size eğitiyor, öğretiyor tekrardan. Bir tazeleme süreci oluyor. 35 saatlik bunu yapmak zorundasınız. Okuduğunuz gibi KOD 95 tazeleme eğitim Avrupa Birliği'ndeki tüm profesyonel sürücüler ve Avrupa Birliği'nde çalışan profesyonel sürücüler için zorunludur. Yani KOD 95 Avrupa'da mecburidir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunu da böyle hatırlatmak istedim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz kağıtlarda girdiğimiz sınavların sonuçları. Gördüğünüz gibi 4 tane sınav var arkadaşlar. Sol üstteki 40 sorudan 32'sini doğru bilmişiz. O bir tane ayrı bir sınav. O 40 soruluk KOD 95'ten size verilen kitaptan sorulan sorular. Sağ taraftaki, sağ üstteki kağıttaki de arkadaşlar buna mondeling diyorlar. Konuşarak size adam 10 tane soru soruyor. Burada da 8 tane yanlış, yani doğru verme hakkınız var. 2 yanlış yapma hakkınız var burada, öyle diyelim. Burada gördüğünüz gibi de 9 tane doğru bilmişiz 10 sorudan. Bunu da almışız. Alttaki de arkadaşlar, alttaki kağıtta da 2 tane var. Gördüğünüz gibi 50 sorudan 43'ünü bilmişiz. Bu trafik kurallarıydı arkadaşlar. Trafikten, tabelalardan sordukları sorular. Bir de buna giriyorsunuz. Bir de ayrıyetten tekrardan yine bir 50 soruluk sınava giriyorsunuz.
O 50 soruluk sınavda da 40 tane doğru yapma hakkınız var. Yani 10 tane yanlış yapabilirsiniz. Burada da ne yapmışız? Gördüğünüz gibi 50 tane sorudan da 40 tane doğru cevap vermişiz ve bunu da geçmişiz. Bunu da size göstermemin amacı, yani 4 tane yazılı sınava giriyoruz arkadaşlar. Bunu da bilginiz olsun. Bunu da bilgilendirmek istedim. Evet arkadaşlar, bu 4 tane sınavın içeriğini merak ediyorsanız oradan da sizlere birkaç örnek vereceğim. Yani karşınıza çıkacak sorulardan birkaç tanesi. Önceden şunu da belirteyim. Sınavlara girmeden önce size böyle bir kitap alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir kitap veriyorlar. Bu kitabın değeri 35 euro. Bunu 35 euroya satın alıyorsunuz ve bu kitabın içinde bütün bilgileri öğreniyorsunuz. Hemen size sorulan sorulardan birkaç tane örnek vereyim. Yük sabitleme, yükü güvenli şekilde yükleyip ve sabitleme. Burada spanzetlerin önemini söylüyor. Burada da kaydırmazlar var arkadaşlar. Kaydırmazlardan bahsediyor. Burada da araca biniş stiliniz çok önemli. Burada da aracın bütün frenleme sistemlerinden bahsediyor. Burada da aracın uzunluğu ve arkadan taşan yükün uyarı tabelalarından bahsediyor. Burada da rüzgarın etkisinden bahsediyor. Burada da ne kadar tasarruflu kullanacağınızdan bahsediyor. Burada da lastiklerin profili var. Burada yük dengesinden ve alttaki fotoğraftan görüyorsunuz bir normal küçük bir kutuyu kendinize zarar vermeden yerden nasıl alabileceğinizden bahsediyor. Araç içinde oturuşunuz çok önemli. Burada da takograftaki bütün işaretlerin anlamlarından bahsediyor. Burada da paletlerden bahsediyor. Çok şekilde paletler var. Yine bir spanzetten bahsediyor arkadaşlar. Burada da yükü nasıl koruyabiliriz, nasıl sabitleyebiliriz ondan bahsediyor. Yük dengesi. Ve gene bir Euro palet. 120'ye 80 Euro palettir arkadaşlar, unutmayın. Burada da yükün dengesi. Dengeli yüklemelerden bahsediyor. Nasıl sonuçlarla karşılaşırız dengesiz yüklersek. Burada farklı dallarda transportçuluk var gördüğünüz gibi. Ve tırın uzunluğu, genişliği, yüksekliğinden, aslardan, Güvenlik için iş elbiseleri ve besinden bahsediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz tırcılıkta beslenmek çok önemli. Alkol ve diğer yasaklı maddelerden bazı sorular çıkıyor. Tamamen yasak. Sizlere kitapçıktan birazcık örnekler alabildim arkadaşlar. Bunlar sınavlarda sorulan sorulardan birkaçı. Bunları da sizlere paylaşmak istedim. Gelin şimdi de sınav gününe geçelim. Bütün sınavlarımızı geçtikten sonra C ehliyeti ve kod 95'i alacağımız güne geliyoruz. O gün bize yapılan sınavlardan birkaç örnekler vermek istiyorum arkadaşlar. Sınav günü sınav yerimize geldiğimizde karşılaşacağımız ilk sınav bizden SMR'yi doldurmamızı isteyecekler arkadaşlar. SMR nedir? SMR bir yükü bir yerden alıp bir yere boşalttığımızın belgesidir arkadaşlar. Taşıdığımızın yükün belgesidir. Bunu her şoför doldurmak zorundadır. Bunu doldurtuyorlar. Sonra bize bir tane fotoğraf veriyorlar. Fotoğrafta kaza yapılmış ve bu kazayı senin yaptığını söylüyorlar. Ve bu kazayı kaza formuna doldurmamızı istiyorlar arkadaşlar. Ve karşı tarafın ve sizin de bilgilerinizi veriyorlar. Aracınızın kağıtlarını ve sigorta kağıtlarına kadar veriyorlar ve karşı tarafınkini de veriyor ve bunları dolduruyorsunuz arkadaşlar. Yani kaza raporunu doldurmak zorundasınız. Bu ilk iki sınav, ilk başta göreceğiniz iki sınavlardan biri. Göstermiş olduğum iki sınavı geçtikten sonra tekrardan kod 95 sınavına giriyorsunuz. Bu sınav dışarıda aracın içinde gerçekleşiyor. Dışarı çıkıyorsunuz, aracın içine biniyorsunuz. Yük nasıl sabitlenir onu siz gösteriyorsunuz. 3 çeşit yük sabitleme vardır arkadaşlar. Ben sizlere şimdi bu 3 çeşit yüklemeden bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, resimde görmüş olduğunuz materyaller bizim yükü bağlarken kullanacağımız materyallerdir. Köşelikler, spanzet, kaydırmazlar, palet ve sol üst tarafta varilleri görüyorsunuz arkadaşlar. Turuncu renkte 4 tane varil var. Bizden istenen 2 varili bağlamak birincisi. İkincisi 4 varili paletsiz bir şekilde bağlamak. Üçüncüsü de 4 varili paletli bir şekilde bağlamak. Evet, şimdi gelin hep birlikte bu 3 tane bağlama şeklini videoda izleyelim.
Burada bizden istenen iki tane varili bağlamamız. Her zaman bağlamaya başlamadan önce yükümüzü ilk başta yeri temizliyoruz. Ve yerden ağır bir şey kaldıracağımız zaman çömelip ve kalkışımıza çok dikkat ediyoruz. Resimde gördüğünüz gibi. İlk başta kaydırmazları koyuyoruz. Gelin sizlere kaydırmazların ne kadar önemli olduğunu göstereyim. Kaydırmazların ne kadar önemli olduğunu yapılan bu testte hep birlikte göreceğiz. Azami hızı 40 giden bir tırda iki palet koyuluyor. Biri 500 kilo dolu, biri de boş arkadaşlar. Ve altında kaydırmaz yok. 40 kilometre giderken fren testi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yük tamamen öne geldi. Ve bir de kaydırmazları koyup fren testi yapıyoruz. Umarım yapılan bu testte sizler de kaydırmazların ne kadar önemli olduğunu anlamışsınızdır. Ve kaydırmazların önemini anladıktan sonra, hep birlikte gördükten sonra kaldığımız yerden sınavımıza devam ediyoruz. İlk bir varili koydu, arasına bir destek koydu. Ve ikinci varili koyuyor ve variller kaydırmazların üstüne gelecek şekilde koyulması gerekiyor. Ve bu tarafa da destek koydu. Normalde arkadaşlar o destekleri çiviyle çakmanız gerekiyor. Ama sınavdasınız diye bu şekil geçerli. Spanzet yükün keskin kenarlarından zedelenmesin diye koruyucu köşelikler kullanıyoruz. Spanzetleri kullanmadan önce her zaman başta kontrol ediyoruz. Üstünde mavi etiketi olmayan spanzet geçersizdir arkadaşlar. Spanzette azıcık biraz yırtık olduğu zaman o zaman da geçersizdir. Ve şu an videoda gördüğünüz gibi bu spanzetin üstünde, bu etiketin üstünde gördüğünüz bütün yazıların anlamını bilmeniz gerekiyor. Bunlar size sınavda sorulan soruların arasında kesin çıkıyor. Kullanacağımız spanzetin kancasını resimde gördüğünüz gibi takıyoruz.
Spanzeti iyi sıktıktan sonra bitti diyoruz. Evet arkadaşlar, burada da bizden 4 tane varili paletsiz bağlamamız isteniyor. Gene her seferindeki gibi süpürüyoruz ve kaydırmazları koyuyoruz. Sonra varilleri kaydırmazların üstüne koyuyoruz. Burada gene yükümüzün keskin kenarları spanzete zarar vermesin diye köşelikler kullanıyoruz. Tekrar spanzeti kullanmadan önce kontrol ediyoruz. Ve burada spanzeti gene iyice sıkıyoruz. Her yükün arkasına her zaman bir destek koyuyoruz. Avrupa'da spanzeti her bağlama şeklinin bir adı vardır arkadaşlar.
Burada yükümüzün arkasına desteğimizi yaparken spanzeti bağlama şeklimiz çok önemli. Spanzetin düz ve paletin bu şekil arasından geçecek şekilde bağlamalıyız. Desteğimizi yaptıktan sonra, güzel bir sıktıktan sonra bitti diyoruz. Burada bizden istenen 4 tane varili paletin üstüne koymak. Yine süpürme ile başlıyoruz. Tekrar kaydırmazları koyuyoruz. Ve kaydırmazların üstüne paleti koyuyoruz. Her zaman çömelme şeklimize dikkat ediyoruz. Ve paletin üstüne tekrar kaydırmazlar koyuyoruz. Kaydırmazların üstüne varilleri koyuyoruz. Spanzet yükün keskin kenarlarından zedelenmesin diye koruyucu köşelikleri koyuyoruz. Ve tekrar spanzetle bağlıyoruz. Spanzetin kapandığından emin oluyoruz.
Buraya kadar sizlere göstermiş olduğum sınavları geçtikten sonra o andan itibaren KOD 95 sahibi oluyorsunuz. Ve aynı günün devamında C ehliyetine devam ediyorsunuz. Arkadaşlar, dediğim gibi eğer ki bu videoya yeteri kadar ilgi gelirse sizler için araç kontrol, torpido, yangın söndürme, yangın tüpleri, acil durum, güne başlayış araç ve yük kontrol, gün bitişi kontroller, tır ile manevralar, tır park etme ve 2 saatlik en sonunda sürüş. Yani anlayacağınız arkadaşlar 3 bölümlük video yapabilirim. KOD 95 süreci, kamyon ehliyeti alma süreci ve tır ehliyeti alma süreci. KOD 95'in anlamı profesyonel yeterlilik demektir arkadaşlar. Eğer Fransa, Almanya, Belçika, Hollanda gibi ülkelerde KOD 95 aldıysanız emin olun yeteri kadar bilgilere sahipsiniz demektir. Şunu sizlere özellikle belirtmek istiyorum. Emin olun, isterseniz 10, isterseniz 20 yıllık tır şoförü olun. Örnek verecek olursam 25 yıllık tırcılık hayatımda kurslarda gördüğüm eğitim ve öğrendiklerimin 1/3'ünü tırcılık hayatımda yaşamadım arkadaşlar. Ama sonuçta bilgi sahibiyim. Siz de okuyun, siz de bilgi sahibi olun. Sizlere tavsiyem budur. 5 yıl veya 10 yıl, 15 yıl tır sürmeyle bilgi sahibi mümkün değil, olunmaz arkadaşlar. KOD 95 alma sürecini dilimin döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalıştım.
Eğer ki birilerinin hayatına küçük bir dokunuşlar yapabildiysem bu videomla ne mutlu bana. Sizler de bu videonun yararlı olduğunu düşünüyorsanız, sizler de başkalarının hayatına dokunmak istiyorsanız, ben saatlerimi verdim. Siz 2 dakikanızı verebilirsiniz, 5 saniyenizi. Beğenip, yorum ve paylaşırsanız inanın ben de mutlu olurum. Ve bu video sizlerin sayesinde amacına ulaşır. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ve bu hastalık sürecinde beni unutmayıp düşünen bütün gönül dostlarımıza gönülden teşekkürler ederim arkadaşlar. Çok çok sağ olun. Allah razı olsun. Eksik olmayın. Hollanda'dan hepinize kucak dolusu saygılar, selamlar. Seviliyorsunuz. İnşallah en yakın zamanda tekrardan yollarda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.